Bakalım mavi burada mı? Mavi sobe. <laughs> Koş koş Macit koş. Sobe. Maviyi yakaladım. Ha ha ha.
Biraz hayır, hayır.
Tamam, o ışığı kapat gel. O odaya girmek yasak.
Çünkü
Sen hep o odaya giriyorsun.
hayır, tamam, bu sefer oraya girmeyeceğim.
Tamam şimdi hadi.
Bu ışığı kapatacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan. Çabuk saklanmacı çabuk. Acaba bunlar nerede? Bence bu odaya saklanmışlar. Ha, Macit'in sesi geliyor. Macit kazandı ya. Bence mavi de bu taraflarda olabilir. Acaba mavi. Mavi nereye gitti ki? Mavi nerede ya? Burada da değil. Mavi orada değil. Hayır, başka bir yere gitti. Sesi duydum, bu tarafa doğru geldi de. O mavi değil. Burada da yok. Mavi nerede acaba? Aa, mavi buradaymış. Sobe. Sobe sen nerede saklanıyordun? Görmedim seni. Nerede saklanıyordun? Ama mavi küsmek yok. Hadi sıra sende, yum.
Hayır.
Ben mi yumayım? Bak son kez yumuyorum, çok iyi saklanın.
Ama sen hemen beni buluyorsun.
Sen çıktın hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Macit saklan saklan. 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ben buradayım. Üzgünüm, üzgünüm. Çok üzgünüm. Aa, sen burada ne yapıyorsun çocuk? Seni yakaladım. Macit onu görmediğimi düşünüyor. Sobe. Sobe. Bu odaya birinin girdiğini hissettim. Çünkü mavi nerede?
Mavi nerede?
Mavi nerede? C E E C E E.
Nerede?
İşte buldum seni. Acaba nerede? Nerede acaba? Nerede? Bulamadım. Mavi. Neredesin? Seni şimdi yakalayacağım. Kesin mutfakta. Kesin mutfakta. Mutfakta da yok. Acaba nereye gitti? Aa, Mavi neredeydin? Neredeydin sen?
Yer söylemek yok.
Aha, o zaman Macit diyor gözünü kapatacak. Macit kapat.
15, 15, 15, 15, 16, son. Evet.
Aa, ya sen beni nasıl gördün?
Evet.
Ya beni nasıl gördün? Şimdi Macit maviyi bulacak.
Evet.
Mavi buradaymış. Macit koş, koş, koş.
Evet.
Sobe yaptı.
Ama sen Macit'i koşturuyorsun.
Ama ne yapabilirim? Oyunun kuralı bu. Şimdi sıra sende. Ebe sensin. Hepimiz iki kere kaybettik, sen de. Şimdi çok iyi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Macit silah sesi çıkarma.
Önüm, arkam, sıfır. Buradan ses geldi. Macit. Kolay. Anne sen de kolaysın. Evet.
Şimdi sobeleyeceğim. Sobe! <laughs> Ya sobeleyemedim ya.
Evet.
Sıra Macit'te.
Saya.
Hadi. Mavi koş.
15, 15, 15, 15, 15.
Mavi çok iyi bir yere saklanmalısın. Mavi orada değil. Macit kapat, saklanmadık.
15, 15, 15, 15, 15, 15, 7, 7, 8.
Mavi bak şuraya. Ya beni gördü ya. Macit.
Evet.
Hadi Mavi'yi arayalım. Mavi nerede?
Bak.
Orada değil. Nerede acaba Mavi? Sence bu odada olabilir mi?
Evet.
Bence burada olamaz.
Batıyor.
İyice bak, gel perdelerin arkasına bak. Perdelerin arkasına. Hani nerede? Burada değil. Burada değil. Macit Mavi'yi bulabilecek mi acaba? Çok heyecanlı. Işığı aç, bu odaya iyice bakalım.
Basın.
Ne oldu? Ah, Mavi'nin sesi geliyor. Maviden bir ses geliyor ama nerede? Ah, buradaymış. Ne yapıyorsun burada?
Evet. Sıkıştım.
Küçücük yere nasıl girdin?
İşte kendim.
Koş sobe yap, koş. Ya Macit koştu, yetişemedin. Hadi gel.
Sıra sende.
Şimdi dinlenme, mola.